Hepinize merhaba Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem yapımı çok pratik hem de inanın çok lezzetli nefis bir börek tarifiyle geldim. Bu böreği inanın hayatında hiç şimdiye kadar yufka açmamış takipçilerim bile kolaylıkla yapabilirsiniz. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip böreğin hamuru için öncelikle yoğurma kasesinin içerisine 2 su bardak ılık su ekledim. Daha sonra 1 çay kaşığı kuru maya ve şöyle biraz karıştırdıktan sonra mayanın erimesi için daha sonra 5 su bardak unun neredeyse büyük bir bölümünü ekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ben hamur için toplamda 5 su bardak un kullandım ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre bu verdiğim ölçülerde değişkenlik gösterebilir. Sizler hamurun içerisine 4 su bardak unu gözünüz kapalı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Daha sonra 5. bardak unu azar azar ve kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Hamuru kasenin içerisine şöyle biraz kabaca toparladıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum ve masanın üzerinde şöyle yaklaşık 3-4 dakika pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Sizlere şöyle kıvamını yakından da göstermek istiyorum. Ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Yoğurduktan sonra hiç dinlendirmeden daha kolay bezelere bölünmesi için önce iki parçaya, daha sonra iki parçaya böldüğüm hamurlardan bir tanesini alıp şöyle elimle biraz silindir haline getirdikten sonra küçük küçük parçalara bölüyorum. Küçük parçalara böldüğüm hamurları avucum arasına yuvarlayıp toplamda 9 eşit beze yapıyorum. Bezeleri yaptıktan sonra erittiğim 150 gram tereyağını bir kasenin içerisine boşaltıyorum ve daha sonra aynı bardak ölçüsüyle bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Eğer isterseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Hazırladığım yağ karışımından şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar bezeleri koyacağım tepsinin içerisine sürüyorum. Daha sonra bezeleri yağladığım tepsinin içerisine alıyorum. Yağ karışımından bezelerin üzerine de şöyle kaşık yardımıyla döküyorum. Daha sonra bezelerin tamamının yağlanması için şöyle parmaklarım ucuyla biraz bastırıp açtıktan sonra ters düz edip tekrar tepsinin içerisine bırakıyorum.
En sonunda şöyle bezelerin üzerine biraz daha yağ gezdirdikten sonra üzerini hava almayacak bir şekilde kapatıp bu şekilde 20 dakika dinlendiriyorum. Ben bugün böreğimi köyden gelen taptaze pirpirim yani semizotuyla yapacağım. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Semizotunun köklerini temizleyip bir güzel yıkadıktan sonra küçük küçük doğrayıp geniş bir kasenin içerisine alıyorum. Bildiğiniz üzere semizotu çok sağlıklıdır. Sizin de çocuklarınız benim çocuklarım gibi pirpirimi yani semizotunu sevmiyorlarsa bu şekilde böreklerin içerisinde kullanıp yedirebilirsiniz. Semizotlarını küçük küçük doğrayıp karıştırma kabının içerisine ekledikten sonra üzerine bir kase küp küp doğradığım Antep peynirini ekliyorum. Sizler istediğiniz peynir çeşidini ya da dolapta hangi peynir çeşidi varsa onları değerlendirmek adına kullanabilirsiniz. Daha sonra salçalı sosu ekleyip karıştırıyorum. Salçalı sos için yarım çay bardağı zeytinyağının içerisine bir adet kuru soğanı küp küp doğradım. Kuru soğanı şöyle pembeleşene kadar kavurdum ve üzerine bir yemek kaşığı domates biber salçası karışımı ve biraz pul biber ve biraz da karabiber ekledim. Kullandığım peynir tuzlu olduğu için tuz eklemedim. Evet, yaklaşık 20 dakika dinlendirdiğim bezelerden bir tanesini alıyorum ve öncelikle tepsinin içerisindeki yağdan şöyle masanın üzerine biraz yağladıktan sonra hamuru açmaya başlıyorum. Evet, hamuru açarken kesinlikle garanti veriyorum, zorlanmayacaksınız. Öncelikle tek elinizde şöyle bir iki defa bastırdıktan sonra hafiften genişlettikten sonra iki elinizde çok bastırmadan küçük dokunuşlarla büyütebildiğiniz kadar büyütebilirsiniz. Açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra hazırladığım iç harcından ekleyip bir ucuna ekledikten sonra oklavayı hamurun üzerine şöyle birazcık ekliyorum ve daha sonra hiç hamura dokunmadan oklavayı kendime doğru çekerek hafif dokunuşlarla sarıyorum. İşte hepsi bu. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten yapımı çok pratik. Hamuru oklavadan çekip çıkardıktan sonra iki ucundan tutarak şöyle hafiften çekiştirerek esnetiyorum ve daha sonra bir ucundan önce şöyle masanın üzerinde hafiften dolayarak daha sonra ikiye katlayıp bu şekli veriyorum. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten son şekli muhteşem. Kalan bezeleri de aynı bu şekilde hazırlıyorum. Hamur mayalı bir hamur olduğu için lütfen çok bastırmadan dediğim gibi hafif dokunuşlarla açarsanız kesinlikle hamurunuz yırtılmaz. Eğer isterseniz bu böreği mayasız hamurdan da kolaylıkla yapabilirsiniz.
Ben bu böreği daha önce mayasız hamurla da defalarca denemiştim. Gerçekten çıtır çıtır oluyor. Dediğim gibi eğer daha çıtır börek seviyorsanız mayasız yani klasik un, su, tuz ile hamur yapıp bu böreği kolaylıkla yapabilirsiniz. Siz izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zilinizi açmayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Evet, bütün bezelere şekil verip yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine dizdikten sonra kalan tereyağı, sıvı yağ karışımından böreklerin üzerine sürüyorum. Evet, artık böreğimiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım 190 derecelik fırında şöyle altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Böreğimiz pişti. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Benim fırınımda sizlere fikir olması adına söylüyorum. 190 derecede 40 dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. Sizler böreğin güzelliğini izlerken ben de bugünlük size veda edeyim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.